Otoimmün hastalıkların genel olarak alerjik hastalıklar olduğunu bilmek gerekiyor. Kronik, sürekli devam eden iltihabi reaksiyon sonucu oluşan hastalıklar. Bu reaksiyon herhangi bir organa karşı olduğunda da o organı yok ediyor. Haşimato hastalığında da tiroid bezi kurban olan bez. Bu nedenle Hashimoto'da tiroid bezine iyi bakmak için alerjik reaksiyonları da bir miktar azaltmak gerekiyor. Haşimato hastalığıyla besinlerin ilişkisi aslında bu noktada başlıyor. Gluten, süt gibi alerjik potansiyeli olan ve gıda içerisinde bulunduğunda alerjik kökenli hastalıkları arttıran maddeleri hayatımızda azaltmamız gerekiyor. Gluten, beyaz un, hamur işi veya paketli gıdalarda bulunan, genellikle de tadı güzel olan her şeyin içinde bulunan bir madde. Süt her zaman için kullandığımız bir içecek. Ancak burada şöyle bir durum var. Süt kendi başına çok alerjik olsa da mayalanmış ürünler genellikle parçalanmış olduğu için aslında sindirilmiş ürün kategorisinde. Yani vücuda hazır olarak sindirilmiş gıda aldığımız için alerjik potansiyelleri biraz daha düşük. Bunu şununla anlayabilirsiniz. Bir gıdayı tükettiğinizde karnınız şişiyorsa aslında vücudunuz ona karşı alerjik bir reaksiyon geliştiriyor demek. Yani oturup da bir pilavı, makarnayı, mantıyı yedikten sonra karnınız şişti. Bu durumda zaten hassasiyetiniz var demek oluyor. Veya sütü içtiniz, hemen karnınız şişti. İshal oldunuz. Bu durumda da zaten süte karşı alerjik reaksiyon göstermiş oldunuz. Bu nedenle bu iki faktöre çok dikkat etmek gerekiyor. En önemli şey ise bunları hayatımızdan tamamen çıkarmamamız gerekiyor. Çünkü bunları yok etmeye çalışırsanız, yani çölyak hastalığında olduğu gibi gluteni sıfırlamaya çalışırsanız bu da ayrı bir stres faktörü. Dışarıdasınız, bir dilim baklava ikram geldi. Yemeyecek misiniz? Tabii ki yemeniz gerekiyor. Ancak bunu yemeyeceğim diye kendinizi aşırı şartlandırırsanız da gereksiz psikolojik strese giriyorsunuz. Orta yolu bulmak gerekiyor. Yani belli bir miktar tüketmek, fazlasından kaçınmak lazım.